Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de kenarortay konusunu işleyeceğiz. Kenarortayla ilgili bilmemiz gereken temel kuralları birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar kenarortay nedir? Bunun tanımıyla başlayalım. Kenarortay bir üçgende bir kenarın orta noktasını karşı noktaya birleştiren doğrudur arkadaşlar. Bakın şekilde görüyorsunuz ABC üçgeninde D noktası BC kenarının orta noktası. Bu noktayı ben karşı köşe olan A ile birleştirdim. Elde ettiğim doğru kenarortaydır arkadaşlar. Kenarortaylar biliyorsunuz arkadaşlar tek noktada kesişir. Kestikleri nokta arkadaşlar görüyorsunuz G ağırlık merkezidir. Evet arkadaşlar, ağırlık merkezi tekrar söylüyorum kenar ortayların kesim noktasıdır. Ve ağırlık merkezi arkadaşlar bir cismin kütle merkezidir. Yani denge merkezidir arkadaşlar. Siz bir ABC üçgenini kütle merkezine yani ağırlık merkezinden asarsanız dengede kalır arkadaşlar. Ve kesinlikle bilmeniz gereken diğer bir kural arkadaşlar, ağırlık merkezi her zaman kenar ortay uzunluğunu yani AD uzunluğunu kenara 1, açıya 2 birim oranında böler arkadaşlar. Yani benim burada GD uzunluğum x kadarken AG uzunluğum 2x kadardır arkadaşlar. Kenara 1 birim, köşeye 2 birim. Aynı şekilde BE kenar ortayını G ağırlık merkezi bakın kenara Y kadar, açıya 2 katı olan 2Y kadar böler. Aynı şekilde CF kenar ortayı G ağırlık merkezi kenara Z kadar, açıya 2Z kadar oranında böler arkadaşlar. Örneğin sizin kenar ortayınız 12 birimse 4 birimi aşağıdadır. 8 birim nedir arkadaşlar? Yukarıdadır. Yani açıya doğrudur. Ya da 9 birimse kenara 3, açıya 6 birim oranında böler arkadaşlar. Bu önemliydi arkadaşlar. Kenar ortayı her zaman kenara 1, açıya 2 oranında böler arkadaşlar. Şimdi her zaman soruda G ağırlık merkezidir demez arkadaşlar. Ne zaman G ağırlık merkezi olur? Yani ağırlık merkezi olduğunu anlarız. Eğer iki tane kenar ortayın kesiştiği nokta varsa kesinlikle ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezidir demesine gerek yoktur arkadaşlar. Yine bir tane kenar ortay ve x'e 2x oranını gördüğünüz an G ağırlık merkezidir arkadaşlar. Direkt söyleyebilirsiniz. Yine x'e 2x, y'ye 2y oranını gördüğünüz an arkadaşlar kenar ortay olmasa bile ağırlık merkezidir dersiniz. Otomatikmen zaten bunlar kenar ortay olur arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. İki tane kenar ortayın kestiği nokta ağırlık merkezi. Bir kenar ortay 1 x'e 2x ağırlık merkezi. X'e 2, y'ye 2y oranı varsa bir üçgende yine bir kenarlarda kesinlikle G ağırlık merkezidir arkadaşlar.
Yine bir ABC üçgeni çizilmiş arkadaşlar ve kenar ortaylar çizilmişse BE, CF ve GD şeklinde, AD şeklinde. Burada nedir arkadaşlar? G ağırlık merkezidir. Ve şuna dikkat edin arkadaşlar. Eğer size verilen bir üçgende kenar ortaylar çizilmiş ise siz de bakın şu noktaları birleştirirseniz veya soruda birleştirilmiş ise arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi F, E, D üçgeni elde edilir. Dikkat edin, üçgenin içinde. Bu elde ettiğiniz üçgenin de ağırlık merkezi G'dir arkadaşlar. Yani size verilen üçgenlerin kenarlarının orta noktalarını birleştirerek elde ettiğiniz yeni üçgende de ağırlık merkezi değişmez arkadaşlar. Hatta bakın içteki üçgenin bakın şu maviyle işaretlediğim noktaları kenarların tam ortasıdır ağırlık merkezi olacağı için. Siz bu mavi noktaları da birleştirirseniz yeni bir üçgen elde edersiniz. Bu yeni üçgenin de ağırlık merkezi diğer üçgenlerle aynı olan G noktasıdır arkadaşlar. Ve burada karşımıza ne gelir arkadaşlar? Bakın 2A 2A verirsek bu uzunluğa, burası orta taban teşkil edeceğinden arkadaşlar tamamı 4A ise burası 2A. Buradaki parçalar AA olur arkadaşlar. Aynı şekilde bakın ben buraya 4B dersem buralar BB olur. Buralar 2B 2B olur. Sorularda bunları kullanacağız. Bunun dışında arkadaşlar yine G içteki üçgenin ağırlık merkezi olduğu için kenara 1 birim x, açıya 2x oranında bölüyordu. Yani 2 katıydı. Yani o zaman ben buraya x dersem aşağısı 2x. Büyük üçgende arkadaşlar G ağırlık merkezi olduğu için kenara 2x'e yukarı 4x olacak. X'i buradaysa arkadaşlar burası 3x olacak. Ve biz bu kurala ne diyoruz arkadaşlar? 3-1-2 kuralı diyoruz. Soruda tabii bu üçgen bu şekilde tam çizilmez. İki tane kenar ortay çizer. Ki kesişken nokta ağırlık merkezidir. Kenar ortaydan arkadaşlar şöyle bir paralel doğru gelir. Yani bu paralel doğru aslında şudur arkadaşlar. Çünkü orta taban teşkil edeceği için zaten bak o kenarların ortasını birleştiriyorsunuz. Orta taban teşkil edeceği için tabana paralel olmak zorunda zaten. O zaman ne oluyor arkadaşlar? İşte burada bu şekildeki bir şekille karşılaştığınızda 312 kuralı hemen karşınıza aklınıza gelsin. Burası 3x ise burası x'tir arkadaşlar. Aşağıya oran 2x'tir. Dikkat edin, sorularda çok çıkar. Yine arkadaşlar bir üçgende açıortayla ağırlık merkezi, bakın <clears throat> açıortay ağırlık merkezinden geçiyorsa, bakın tekrar söylüyorum, açıortay ağırlık merkezinden geçiyorsa burada kesinlikle ikizkenar üçgen vardır arkadaşlar. Çünkü köşeden ve ağırlık merkezinden geçen her doğru kenar ortaydır. Bir doğru hem kenar ortay hem de açıortay görevi üstlenmişse, yani bir yardımcı eleman birden fazla görev üstlenmişse otomatikmen nedir arkadaşlar? Bu üçgen ikiz kenardır. Hatta arkadaşlar bu tabana nasıl gelir? Bu açıortay ve kenarortay olan doğru tabanı dik kesmek zorundadır arkadaşlar. Yine karşımıza çok gelen bir kural arkadaşlar. Yine bir ABC üçgeninde bir kenar ortay çizilmiş. Bakın dikkat edin. B, D ve DC olacak şekilde iki eş parçaya bölmüş. Ve biz bu kenar ortayın tam orta noktasından, bakın burası ağırlık merkezi değil. Ağırlık merkezi olsa 1'e 2 oranında bölerdi. Bakın dikkat edin, 1'e 2 oranında bölerdi. Burası tam kenar ortayın ortası arkadaşlar. Bu kenar ortayın ortasından bir doğru çizilmişse arkadaşlar yandaki oranlar bakın K'ya 2K'dır arkadaşlar. Üste K kadar parça gelirken aşağıya 2K kadar parça gelir. Ve arkadaşlar yine çok çıkar özellikle benzerlik ve katlama sorularında veya kağıt kesme sorularında. Eğer ağırlık merkezinden tabana paralel bir doğru parçası çizilmişse arkadaşlar yandaki oranlar her zaman Y'ye 2Y'dir arkadaşlar. Hatta bazı sorularda size ağırlık merkezinden katlıyor soruyu. Eğer ağırlık merkezinden katlarsa arkadaşlar aşağı doğru ve bu nokta A üstü olarak BC'den aşağıya taşıyacaktır. Ve burada şuna dikkat edin. Eğer Y kadarsa bakın şu uzunluk da Y kadardır. Tamamı 2Y olduğu için şuraya da 2Y kadar, Y kadar bir oran kalır arkadaşlar. Çünkü buranın tamamı 2Y idi. EA. O zaman EA üstü de 2Y olacak. Y'si burada kalırsa bir Y'si aşağıya taşar arkadaşlar. Ve bakın dikkat edin, şurası X kadarsa şurası arkadaşlar 2X kadar olacaktır. Ve burada da şuna dikkat edin arkadaşlar. Yine burada temel orantı teoremi de yapılır. 2y'nin 3y'ye, 2x'in 3x'e. Yani BC'nin tamamı da arkadaşlar buradan BC'nin tamamı da ne olur arkadaşlar? 3x olur. Buna dikkat edin. X'i buradaysa şu iki parçaya 2x kalır arkadaşlar. İkisinin toplamı 2x olur. Yine yeni nesil sorularda arkadaşlar karşımıza çok geliyor. Dikkat edin. Ağırlık merkezinden tabana paralel çizilmişse taban yanlardaki oranlar y'ye 2y'dir. Aynı şekilde aşağıya katlanmışsa y'ye bölüyor. Ve buradaki oran x ise burası 2x kadar. BC uzunluğunun tamamı ise 3x kadar oluyor arkadaşlar. Önemlidir. Burası arkadaşlar bunları sorularda mutlaka kullanacağız. Yine sevgili arkadaşlar burada şuna dikkat edin. Kenar ortayın uzunluğu isteniyorsa soruda bize. Kenar ortayın uzunluk formülünü nasıl yazıyoruz? Formül olarak arkadaşlar iki tane BA'nın yani kenar ortayın karesi. Kenar ortay çizilen yan kenarlar bakın C ve B. C'nin karesi artı B'nin karesi eksi kenar ortay çizilen uzunluk. Dikkat edin, A karesi bölü 2. Yani önce karesini alıyorsunuz sonra 2'ye bölüyorsunuz arkadaşlar. Yarısının karesi değil, karesinin yarısı. Yine sorularda kullanırsınız arkadaşlar. 2 tane BA'nın karesi yan kenarların kareleri toplamı eksi kenar ortay çizilen tabanın karesinin yarısı.
Yine çok kullandığımız bir kural arkadaşlar. Yani olmazsa olmazımız birçok soruda karşımıza gelir. Dik açıdan kenar ortay çizilmişse arkadaşlar artık bunu kesinlikle biliyorsunuz. Ne olur arkadaşlar? Muhteşem üçlü olur. Kesinlikle bunu biliyoruz. Dik açıdan bakın kenar ortay çizilmiş. Buralar A bölü A bölü 2 ise burada A bölü 2 olur. Ve çok kullanılmamakla birlikte arkadaşlar eğer dik açıdan çizilen kenar ortayın uzunluğunu zaten biliyorsunuz. Tabanın yarısı olacak. Muhteşem üçlü olacak. Ama yan kenarlarda arkadaşlar kenar ortaylar arasında şöyle bir bağıntı yazılabilir arkadaşlar. 5 tane arkadaşlar VA'nın karesi, yani muhteşem üçlü çizdiğiniz şu 5 tane VA'nın karesi VB'nin karesi, yani B'den çizilen kenarortayın karesi artı C'den çizilen kenarortayın karesine eşittir arkadaşlar. Dikkat edin, muhteşem üçlüyü oluşturan kenarortayın karesinin 5 katı diğer açılardan çizilen kenarortayların kareleri toplamına eşittir arkadaşlar. Bazen sorularda karşınıza geliyor. Yani özel bir formül var. Sizi normalde buradan muhteşem üçlü yardımıyla diğer bağıntıları kullanarak da elde edebileceğiniz bir formül ama pratik olması amacıyla ben size buraya yazıyorum. Yine arkadaşlar eğer iki tane bu kez kenar ortay dik kesişiyorsa arkadaşlar kimle kim, bakın dikkat edin, VB ile VC kenar ortayı dik kesişmiş. Burada da yazdık. Dik kesişen kenar ortayların kareleri toplamı arkadaşlar diğer kenar ortayın karesine eşittir. Bak Pisagor gibi düşünün. Dik açının karşısı yani hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamıydı. Burada da aynı mantık. Dik kesişen kenar ortayların karesi yani VB'nin karesi artı şekilde görüyorsunuz VA'nın karesi. O zaman diğer kenar ortay hangisi, bakın buradan çizeceğim, VC olacak değil mi? VC'nin karesine eşit olur arkadaşlar her zaman. Yine çok kullanılmamakla birlikte bazen kenarlar arasında da bu şekilde bağıntı çıkabiliyor arkadaşlar. Bu kez dik kesişmeyen kenar ortaydan çizilen, yani bu VC'nin karesinin 5 katı, dik olmayan kenarın karesi C'nin karesi arkadaşlar. Buna VC yazdık. Eşittir. Diğer yan kenar arkadaşlar. Bunlar neydi? A ve B'ydi arkadaşlar. A kare artı B karedir arkadaşlar. Dikkat edin. Dik kesişen kenarlara çizilen uzunlukların kareleri toplamı arkadaşlar diğer kenara çizilen uzunluğun karesinin 5 katıdır arkadaşlar. Çok kullanılmaz, bazı sorularda karşınıza gelir. Bilginiz olsun. Yine arkadaşlar çok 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 çıkan bir kural. İki tane kenarortay dik kesişmiş. Artık bunu biliyoruz. İki tane kenarortay dik kesişmişse bunların kareleri toplamı dik kesişmeyen üçüncü kenarortayın karesine eşit. Bakın bunu yazdık buraya.
Burada da arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Yani bazı sorularda çok çıkıyor. Mesela buradaki uzunluğu istiyor bizden. Şurayı istiyor. Bakın bunu buradan çizersek iki tane kenarortayın kestiği nokta zaten ağırlık merkeziydi. Yani üçüncü kenarortay da buradan geçer ve bu noktaya G diyebilirsiniz. Köşeden ve kenarortaydan geçen, işte ağırlık merkezinden geçen her doğru kenarortaydı. Yani burası A bölü 2, burası A bölü 2 olur arkadaşlar. Şimdi şu küçük üçgene bakın. BGC üçgeninde GA kenarortay oldu mu? Oldu. O zaman burada ne var? Hem de dik açıdan çizildiği için ne var arkadaşlar? Muhteşem üçlü. Yani şurası da A bölü 2 olur. Ağırlık merkezi kenara bir açıya 2 oranında bölerdi. O zaman aşağıya olan uzunluk yani kenara A bölü 2 ise yukarıya yani x'imiz bizim A bölü 2'nin 2 katı ne olacak arkadaşlar? A kadar olacak. Yani iki tane kenarortay dik kesişmişse arkadaşlar tabandaki buradaki A uzunluğu aynı zamanda GA uzunluğuna eşit olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde kenar ortayı ile ilgili bilmemiz gereken temel özelliklerden bahsettim. Görüyorsunuz. Ağırlık merkezinden bahsettik. Ağırlık merkezi 1'e 2 oranından bahsettik. Ne zaman ağırlık merkezi olur? Üçgenin kenarlarının orta noktalarını birleştirirsek ağırlık merkezi yine aynı olduğunu gördük. 312 kuralını gördük. Yine birkaç tane bağıntı ve kenarortay teoremini gördük. Muhteşem üçlüyü tekrar hatırladık. Kenarortaylar dik kesişirse biraz da bunlarla ilgili gerekli çalışmaları yaptık arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.